Selam arkadaşlar, Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Denize bir buçuk kilometrelik mesafede üç artı bir triplex bir yazlık tanıtacağım. Müstakil bahçeli. Videoda göreceğiniz bütün eşyalar fiyata dahil. Evrakla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ee, sadece kişisel eşyalarınızı alıp iki valizle gelip e, direkt yerleşebileceğiniz bir yer, yaz kış kalabileceğiniz bir yer. E, teras alanı var, mükemmel olan Akbük ormanını gören e, güzel bir teras alanımız var. Şöyle müstakil girişten giriş yapalım. Giriş yapar yapmaz hem sağ tarafımız hem sol tarafımız peyzaj alanlarıyla dizayn edilmiş. Peyzaj alanları, toprak alanları olan bir yazlık arkadaşlar. Devamında ise altmışa yüz yirmi beyaz üstüne gri desenli fayanslarla bir alan yapılmış. Bu alana e, cama kenarla kapatıp kış balkonu haline getirip salon alanını genişletebilirsiniz. E, yaz kış kalacaksanız eğer dediğim gibi açılır kapanır e, cama kenarla kapatabiliyorsunuz. Hemen şöyle L şeklinde giden bir e, balkon alanımız var. E, burada hemen sürgülü bir kapımız var. Mutfak alanına çıkan sürgülü bir kapı. Onun hemen yan tarafımızda ise gene salon alanına çıkan beyaz sürgülü kapılarımız var. Şimdi iç detaylara bakacağız. Kamerayı ben alacağım, ben çekeceğim. E, dediğim gibi fiyata eşyalar dahil. İyi seyirler diliyorum. Çelik kapımızdan giriş yapıyoruz. Hemen şurada bir koridor alanı diyebileceğimiz bir alan var. Salonla koridor alanı görmüş olduğunuz gibi ahşap dekorasyonlarla bölünmüş diyebilirim. Hemen şurada kolon varmış. Kolonla dediğim gibi salon alanını ayıran ahşaptan bir dizayn yapılmış. Hemen çelik kapımızı bir kapatalım. Daha sonra çelik kapının arkasındaki bulunan büyük, geniş, bütün malzemelerinizin sığabileceği bir vestiyel alanı var arkadaşlar. Şöyle koridor alanını tekrardan çektikten sonra hemen koridor alanının devamında mutfağımız bulunuyor. Amerikan mutfağımız bulunuyor. Hemen karşımızda altı kişinin rahat bir şekilde yemek yiyebileceği bir yemek masamız bulunmakta. L şeklinde giden bir mutfak dolabımız var. Hemen şurada buzdolabımız, devamında lavabomuz. Hemen onun alt kısmında bulaşık makinemiz, yanında üçlü setimiz bulunmakta arkadaşlar. Bütün eşyalar fiyata dahil. Mal sahibi sadece gelip özel eşyalarını alacak ve çıkacak. Dediğim gibi iki valizle geldiğiniz takdirde direkt tatilinizi yapabileceğiniz kıvamda eşyalar bulunmakta. Hemen şöyle geniş açıyla salon alanını göstermek istiyorum. Hemen karşıda bir televizyonumuz var. Üst kısımda klimamız. Evde yok yok arkadaşlar. Hemen salon alanından bahçe alanına çıkan bir sürgülü kapımız var. Bu açıdan da tekrardan göstereyim. Yani çok ayrıntılı gösteriyorum. Kafanızda soru işareti kalmasın diye. Devamında ise burada gene dört kişilik bir Masamız bulunmakta. Yani şu mutfak alanındaki bulunan yemek masasını büyük ihtimalle bahçe için yapılmış. Fakat şu an mal sahibi kalmadığı için bunu iç kısma koymuş. Bunu dışarı koyduğunuz takdirde zaten salonun ortasında ekstra bir yemek masamız var arkadaşlar. Hemen şöyle üst kata çıkan merdivenlerimiz var. Onun hemen yan tarafında ise bir lavabo V C alanı var. Lavabomuz, V C'miz görmüş olduğunuz gibi. Şuraya fazla malzemeler koyulmuş. Buraya çamaşır makinesini koyabilirsiniz. Tesisatımız buna el veriyor. Hemen üst kata çıkalım. Ee, güzel olan tarafı merdivenlerin gayet geniş olması, çok rahat bir şekilde inip çıkabileceğiniz boyutlara sahip arkadaşlar. Üst kata çıkar çıkmaz sol çaprazımızda bir oda. Hemen şöyle koridor alanını soğutacak, ısıtacak bir klimamız var. Buradan bütün odalara zaten ısı gidecektir. Hemen sağ tarafta ortak kullanım banyo V C alanıyla devam edelim. Hemen şöyle duşakabinimiz, yanında çamaşır makinesi, onun devamında ise bir lavabomuz bulunmakta. Hemen devam edelim birinci odamızla. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane tek kişilik yatağımız var. Ee, orman alanına bakan bir penceremiz var. Bu açıdan da tekrardan göstereyim ve ikinci odamıza doğru gidelim. Gayet güzel kullanışlı odalar, geniş. Bunun garantisini verebilirim. Burada da iki kişilik yatağımız, elbise dolabımız hemen köşede. Gene orman alanına bakan bir penceremiz ve kapalı bir balkon alanımız var. Burayı şimdiki mal sahibi cama kenarıyla kapatmış arkadaşlar. Kapalı bir balkon haline getirmiş. İstediğiniz takdirde açabilirsiniz. Bu açıdan da tekrardan bu odayı gösterdikten sonra teras katına çıkalım. Teras katında ne var? Geniş bir teras alanımız, orman kısmına bakan bir yatak odamız ve yatak odamızın bir de ebeveyn banyosu var. Üst kattaki yatak odası çok geniş arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. İki kişilik yatağımız, hemen sol tarafta bir elbise dolabımız. Aydınlatmak için güzel bir pencere. Bu köşeden de tekrardan göstermek istiyorum. Gayet geniş boyutlara sahip ve bu odanın bir de ebeveyn banyosu bulunmakta. Bu duş alabileceğimiz yere duşakabin koyulmamış. İstenildiği takdirde koyabilirsiniz. Lavabomuz ve klozetimiz. Şimdi ise son bölüme doğru gidelim. Teras alanına doğru çıkalım arkadaşlar. Şöyle terliklerimi giyeyim. Geniş boyutlara sahip bir teras alanı. Burayı da yaz kış kalacaksanız eğer açılır kapanır cama kenarla kapatabilirsiniz. Yaz aylarında açıp kış aylarında kapatıp kışın bile kullanabilirsiniz. Hemen şöyle orman manzarasını göstermek istiyorum. Yani siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama E, kuş sesleri içinde güzel bir ortam. Denize bin beş yüz metrelik mesafedeyiz. Fiyatımız altı milyon altı yüz elli bin T L. Pazarlık payımız var. Bu fiyata e, eşyaların hepsi dahil. Kanala lütfen abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.